Selamlar arkadaşlar. Son videomuzda Keycloak ile iki farklı uygulama arasında, iki farklı mikroservis arasında SSO nasıl çalışır, bunu implement etmiştik, bunu açıklamıştım. Keycloak servis uygulamamızı main app olarak davrandırmıştık. SSO client servisimizde SSO servis olarak çalışsın demiştik. Keycloak serviste bir token alıp Keycloak servisin custom client'ına ait bir token ile SSO client servise de login olabilmiştik. Herhangi bir yeni token alma işlemi yapmadan SSO client servisin endpoint'ini de /sso/second app endpoint'ini de consume edebilmiştik. Bunu bir önceki videoda detaylıca ele almıştık, implement etmiştik dediğim gibi. Kaçırdıysanız ve izlemediyseniz oradan izleyebilirsiniz. Bu videoda şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her zaman SSO uygulamalar arasında olmak zorunda değil. Yani işte Google ürünleri arasında da SSO yapılabiliyor. Mesela bazı sistemler var. İşte Gmail ile giriş, Facebook'la giriş, işte e-Devlet'le giriş vesaire gibi seçenekler, option'lar görebiliyorsunuz yerine göre. Yani size herhangi bir register işlemine force etmeden o sistem sizi tanıyıp authenticate edebiliyor. Belli başlı bilgilerini alabiliyor. Username'i, işte username'i, first name, last name'i, adınızı, soyadınızı vesaireyi alıp kullanabiliyor. Bu videoda bunu ele alacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliriz? Yani ben Gmail ile giriş yaptığımda bu SSO Second App endpoint'ini tüketebilmek, consume edebilmek isteyeceğim aslında. Bunu tasarlayacağız. Öncelikle Google'a geliyoruz arkadaşlar. Google Cloud Console yazıyoruz. Google Cloud Console'a gideceğiz. Yeni bir proje oluşturacağız orada. Cloud üstünde. Burada arkadaşlar API and Services'e gitmemiz lazım. API and Services'e geliyoruz. Şu anda herhangi bir projem yok arkadaşlar. Burada bir Create Project diyorum. Create Project'te SSO test diyelim arkadaşlar. Create diyorum. Okey, projemi oluşturdu arkadaşlar. Şimdi buradan Credentials tabına geliyorum arkadaşlar. Credentials tabında benim yeni bir credential oluşturmam lazım. Buradan Create Credential diyorum arkadaşlar. Auth Client ID seçiyorum. Auth Client ID seçtikten sonra arkadaşlar burada Configure Consent Screen butonuna tıklıyorum. Burada Get Started'a geçiyorum. Buradaki temel infoları dolduruyorum arkadaşlar. Bunları direkt mevcut datalarınızı kullanabilirsiniz. Audience'ı external yapıyorum arkadaşlar. Next diyorum. Contact information giriyorum arkadaşlar. Yine.
Finish diyorum. Continue, create diyorum. Öncelikle bir konfigürasyon yapıyoruz. Auth configuration'ım created oldu arkadaşlar. Sonra client tab'ına geliyorum arkadaşlar. Burada create client diyorum. Application type'ımı web application seçiyorum arkadaşlar. Burada name'i değiştirmeme gerek yok. Create diyorum arkadaşlar. Bana bir client secret, client ID, client secret üretti arkadaşlar. Bu dataları kopyalıyorum. Client ID'mi kopyalıyorum. Keycloak dashboard'uma geliyorum arkadaşlar. Identity Providers tabında bulunan Google seçeneğine gidiyorum. Social media seçeneklerinden Google'ı seçiyorum. Buradaki Client ID'ye bu değeri kopyalıyorum arkadaşlar. Tekrar geliyorum Google Cloud'a. Client Secret değerimi de kopyalıyorum arkadaşlar. Bunu da Client Secret'a yapıştırıyorum. Yani alias'la oynayabilirsiniz dediğim gibi. Yani isterseniz burada customize edebilirsiniz ama default'unu bırakıyorum ben Google olarak. Gayet definition'ı net. Add diyorum arkadaşlar. Buradaki redirect URI linkini kopyalıyorum. Copy to clipboard diyorum. Nasıl ben Client ID, Google Client ID, Google Client Secret'ımı buraya yapıştırdıysam Google'ın da Keycloak tanıması için buradaki redirect URI bilgisine ihtiyacı var arkadaşlar. Bu bilgimi kopyaladıktan sonra Google Cloud'uma geliyorum arkadaşlar. Şuradaki Authorized Redirect URI kısmına URL'imi ekliyorum arkadaşlar. Save ediyorum. Localhost 8082 Swagger UI'ye gidiyorum arkadaşlar. Login kısmına geliyorum. Implicit Login'de Authorize'a basıyorum arkadaşlar. Bakın, Authorize'da bana username password sordu yine. Bir önceki SSO videosunda olduğu gibi. Ben burada arkadaşlar herhangi bir username password'um olmayabilirdi. İlk defa geliyor olabilirdim. Yani user SSO oluşturup giriş yapmıştık ya. Belki ben kendi sadece Gmail hesabımla giriş yapmak istiyorum sisteme. Olabilir. Bana bir Google butonu çıkardı burada. Google'la giriş yapabilirsin diyor. Google'a basıyorum arkadaşlar. Bana hesap seçin diyor. Mail adresimi seçiyorum. Devam diyorum. Bakın, şu anda aslında arkadaşlar beni içeri aldı. Implicit login'e authorized etti. Şimdi gelip test edelim arkadaşlar. Geliyorum. Try it out diyorum. Execute diyorum. 403 attı. Neden 403 attı arkadaşlar? Çünkü kullanıcıma yetki vermedim. Keycloak dashboard'uma geliyorum arkadaşlar. Users kısmına gidiyorum. Bakın, benim mail adresimi, İsmimi, soy ismimi direkt kendisi oluşturdu. Benim böyle bir user'ım yoktu. Ben gelip böyle bir user oluşturmamıştım. User 1, 2, 3, 4, 5, 6, user admin, user SSO'ları kendimiz oluşturmuştuk. Böyle bir user oluşturmamıştık. Ben Swagger UI'ye gelip giriş yaptığım anda arkadaşlar, implicit login denediğim anda benim user'ımı buraya getirdi. Benim bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar, bir rol tanımı yapmam lazım bu user'a. Burada yoksa Swagger UI'da gelip istek atarsam 403 aldığımı göreceğim. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Gelip user'ıma tıklıyorum. Role mapping'de /sso/second app user'ına hangi rolle erişiyorduk arkadaşlar? SSO rolüyle erişiyorduk. SSO rolünü veriyorum arkadaşlar. E-mailimi de verify diyeyim. Save diyeyim. Bakın, user'ım güncel bir şekilde burada duruyor. Herhangi bir şekilde SSO aracılığıyla giriş yaptığımda bir parola bilgim vesaire çekilmedi Google tarafından. Gördüğünüz üzere gayet güvenli bir yöntem. Sadece user mailim, first name'im, last name'im elde edilmiş oldu. Başka da bilgi çekilmedi arkadaşlar. Implicit login'e geliyorum arkadaşlar. Authorize diyorum. Giriş yapıldı. Execute diyorum. Gördüğümüz gibi SSO second app REST endpoint has been authorized. Ben Google aracılığıyla giriş yaptığımda başarıyla authorize olabilmiş oldum arkadaşlar. Hiçbir şekilde ne bir user oluşturdum ne bir şey yaptım. Farklı herhangi bir işlem yapmadan beni Gmail hesabımla ilgili endpoint'ime, oluşturduğum endpoint'ime yetkilendirmiş oldu. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.